Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki tane sokak oyunu oynayacağız. Birincisi yakan top, ikincisi Arda Sıçan ve bunu oynayacak arkadaşlarımı tanıtayım. Birincisi Gözde.
Merhaba.
İkincisi Tuğçe.
Merhaba.
Üçüncüsü Esma Nur. Evet. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Yakan topu oynuyoruz. Başlayın.
Normal.
Vuruldu.
Allah! Ben bir
Evet. Esma Nur sürekli vurulur zaten. Erkekler kaldı. Haydi ya, biriniz vurun, pas kaptırmayın sakın. Haydi.
Ben de pas kaptıracak göz yok.
Gözde. Vurulmazlar onlar. Kıpır kıpırlar. Sabahtan akşama kadar kıpır kıpır. Vallahi bir fren tutmuyor bunlarda.
Çıldıracağım artık.
Bunlar da fren tutmuyor. <laughs>
Allah! Allah Kadir gitti.
Allah'ım yapmayan ya. Fren tutmuyor ve devam ediyoruz. Haydi Tuğçe at. Kadir çıkmış. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Çok kıpırdaktır. Haydi. Vurunuz. Vurulmuyor çocuk, hadi. Abdurrahim pas tutup Esma'yı alabilirsin ya da Kadir'i.
At artık. Yeter ya. Ya bu birisi şırt. Yeter. Vurun artık.
Sanırım bu birazcık uzun sürecek.
Allah.
Yanında altı kereler, altı kereler.
Artık nereye giriyor?
Nereye giriyor?
Ben giriyorum.
Yo, en son kalan giriyor altı kerelerde. O gidiyor.
Şöyle yapmıyor.
İşiniz zor. 2 oldu.
Bu topta bir acayiplik var.
3. 3 oldu. 5 yandı.
Allah'ım.
Kız. Evet. Evet, şimdi kızlar da ortaya gidiyor. Erkekler onları vuruyor.
Evet, bir erkek. O hareketler böyle hareketler.
Bak hadi bak sana pas ver.
Pasmas yok. Kaçır.
Yok.
Aa, Gözde bir pas.
Tuttum.
Ama yere
Hayır.
Es.
değdi.
Değdi mi?
Yere değdi.
Yere değdi herhalde. Ayağına mı ne değdi?
Hayır değdi.
Yere değdi. Esma çık. Esma. Evet. Vuracağız. Hadi.
Hadi.
Abdurrahim hadi vur.
Hadi. Hadi. Vuramıyorum.
Tuğçe böyle dediği için vurulabilir.
Vuramıyorum ki. Yürümüş Ertuğrul. Yürümüş Ertuğrul.
Hızlıca vurun.
Yürümüş Ertuğrul. Yürümüş Ertuğrul.
Vuramaz ki.
Bakıyor ki.
Çıktı. Gözde çıktı arkadaşlar. Tuğçe kaldı. <laughs> Ben Tuğçe çıkar diye düşünüyorum diyecekken Tuğçe çıktı.
Altı kerelerde. Hey hey altı kerelerde.
Evet, alt kerelerde. Eğer yaparsa kurtarıyor diğer kızları yani. En baştan başlıyorlar.
Bir. Bir.
En baştan başlıyorlar.
Bir.
Eğer kazanabilirse, vurulmasa.
Bir.
2 oldu. 3.
Üç.
4. Ay.
Al topu. Dört.
5. Hadi. Kurtarıyor mu kızları? Kader.
Son duamı ediyorum.
Kadir öfkelendi.
Vuruldu mu?
Vuruldu mu?
Vuruldu.
Vuruldu mu?
Vurdu.
Vurdu.
İkinci oyuna geçiyoruz.
Buraya ver topu.
Evet, ikinci oyunumuzda ortadakileri topu kaptırmamaya çalışacağız. Kaptırmadan karşıya geçirmeye çalışacağız. Evet. Karşı tarafa geçirmeye çalışacaklar. Ortadakileri yakalatmadan topu. Evet hadi Gözde başla. Yakalamaya çalışacaklar onlar da. Kapışma çıktı.
Ortaya attın ama.
Tamam dayım, siz Kadir'lesiniz.
Tuttum. Tuttum. Tuttum.
Aldı. Kızlar ortaya geçiyor. Kızlar ortaya geçiyor.
Peki bak. Ben topladım ya.
Gidiyor.
Ha. Sen kenara geç.
Şöyle.
Kenara geçiyorsun.
Sen nereye? Ha, sen gel.
Evet.
Başladık mı?
Evet başladık. At Abdurrahim.
Al. Tuttum.
Yakaladılar.
Sıra işte. Ben de
Evet sıra erkeklerde. Bundan sonra videoyu bitiriyoruz. Erkekler geçtikten sonra. Evet. Ortaya geçin. Gözde ile Esma yine takım oldular. Tuğçe tek kaldı.
Allah Allah kapmaya çalışıyor.
Evet. Topu Kadir'dir. Abdurrahim de Alamadı.